Oh.
Ne görüyorsun?
Burada ev falan yok. Geniş bir sokak. Belli ki daha çok ticari sokak gibi bir şey.
Evet, fark ettiğin için sağ ol Nathan. Hadi. Ne görüyorsun?
Benden duymak istiyorsun değil mi?
Evet, senden duymak istiyorum.
Pekala. Libertalia.
<laughs> Libertalia! Düşünsene, onca yıldır kayıp olan efsanevi korsan ütopyası üç yüz yıl sonra bulundu. Hem de Samuel Drake tarafından.
Ve...
Ve, ve onun yanında takılan genç, daha az yakışıklı kardeşi de bu şerefe nail oldu. Bir gün senden bir şeyler olacağını biliyordum.
Bilgin olsun, bu benim ilk kayıp şehir keşfim değil.
Şş, konuşma. Anın tadını çıkar. Nereden başlamak istersin?
Şuradaki binadan başlamaya ne dersin?
Ah, şu devasa koruma kulesi olan bina mı?
Evet. Gidip bir bakalım kim koruyormuş.
Bana uyar. Bu yani... <laughs> Nutkum tutuldu. Ha siktir be Nathan.
Bu ne diyeceğini bilmez halin mi?
Tanrım, sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Dinle. İçinde hazine olmasa bile harbi sağlam bir keşif.
Kilitli, elbette. Hey, burada patikaya benzer bir şey var galiba. Hey Sam, şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Hmm. Bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır.
Hey şuna bak, burada aileler varmış.
Evet, peki herkes nereye gitmiş o zaman? Yani madem bu kadar mutlu mesutlar falan.
Kaptan Avery. Ben de ne zaman görüneceksin diyordum. Nedir bu sembol?
Aa, seni bulmaya gelirken bunlardan birkaç tane görmüştüm.
Peki bu yerleri kim işaretlemiş? Başka bir mühür mü bu?
Aa, hayır, bildiklerimden değil.
Belki istilacılardır. Buradaki heriflerin pek çok düşmanı olmuştur.
İyi bir noktaya değindin.
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
<laughs> Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi? Korsanların bir kodesinin olması.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor. Bu taraftan beni izle. Hey Sam, buraya gel. Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım.
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlar? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Yine o sembol.
Evet. Biliyor musun, bu sembol istilacı bir güçten geliyorsa onu yer altındaki bir gizlenme yerinde bulamazdık.
Evet. Belki de cennette bir sıkıntı vardı. Gizli bir topluluk ya da asiler.
Bunların hepsi olasılık dahilinde.
İşte çıkış yolumuz. Aşağıda bir ışık görüyorum. Vay anasını. Hey! Ee, koloniden yeni kısımlar buldum.
Burası kocaman bir şehir.
Şş, şş.
Nadine'e ulaşabilen oldu mu?
Olamaz. Shoreline.
Evet, şu anda yola çıkmışlar.
Bizi gördükleriniz.
Hey, işte bu. Etrafına bakıyorum. Büyük dertte. El bombası!
Ay niye bak?
Tamam tamam.
Artık benimsin.
Bak.
Güvendesin Nathan.
Hayır, hayır, hayır. Siktir. Yine Shoreline.
Nathan, dikkat et.
Buradan çıkış yolu yok.
Karşıda bir zırhlı var. Atıyorum.
Hop, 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 hop.
Sanırım onları atlattık.
Daha geliyorlar mı? Yoksa temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Evet, sadece soluksuz kaldım. Hayır. Hayır! Nathan! Nathan! Yo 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 hayır! Ah, Tanrım. Nathan!
Hadi Sam.
O şey sabit mi?
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz. Tamam tamam, geliyorum. Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Olamaz. Ah, bu mekan resmen dökülüyor.
Dikkat et. Binayla beraber uçurumdan gidebilir. Hey, hiç böyle bir iş yapmış mıydın?
Yani birkaç hükümet devirip köyleri yağmalamıştım. Ama bu, bu apayrı bir şey.
Dikkat edin.
İşte burada.
Nadine'den haber var mı?
Evet, köprü yıkıldı. Nehrin etrafından dolanmışlar. Yakında gelirler.
Tamam beyler, dikkat edin. Patron gelene kadar ortalığı temiz tutalım.
Hey Nathan, şu tarafta.
Bunun derisini yüzün. Hey, buradalar. Ektim. Kardeşim. Şu tarafa doğru gittiler.
Gidip bir...
Bulduk onları.
Onları göremedim.
Hey, dağılın.
Bizi görmediler.
Sam.
Tamam.
Sağ ol.
Siktir!
Nereye gittiler? Siktir. Nadine bizi öldürecek.
İşte bu kadar.
Şimdilik. Gitsek iyi olacak. Ah, merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et. Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet.
Neredeyse vardık sen.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Hepsini mi yapmamız yok?
Evet. Onun gibi bir şey. Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idare dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
<laughs> Evet. Belki vergi de ödemişlerdir.
Kim bilir. Burada hiçbir şey yok.
Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani Babürler.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden? Aa, çok etkileyici.
Aa, aa, bu az bile kalır.
Ve şimdi...
Aa, olmadı. Bir yardım eder misin?
Olur.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey el sürülmemiş.
Ha, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.